Evet e, arkadaşlar, bugün ben Mustafa Bozbeyli Ankara'dan e, katılıyorum. Bugün Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı hepimize kutlu olsun diyorum. E, bugün zaferi andığımız Zafer Bayramı, yani bugün geçmişten günümüze zaferi an-, anıyoruz. yirmi dokuz Ekim anıyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun diyorum. Bugün anısına şarkı dinlemek isterdim ama YouTube şarkıları kabul etmeyebilir. Yani şarkılarda kesinti olduğu zaman bana uyarı gelebilir. Uyarı almak istemiyorum, kusura bakmayın. Yoksa bir Kenan Doğulu'dan eee, çıktık açık alanayı dinleyebilirdik. Ya buna bir şey diyecektir. Ama e, dinleyemeyeceğiz. Yani dinlememize izin vermiyor YouTube. Yani veriyor ama belli şartlar altında yazı yazmamız lazım falan. Yazıdan izin almamız lazım. Belki telif hakkı falan tabi, tabi, ta, telif şey yapabilir. Telif hakkı falan isteyebilir. Yani demek istediğim şey pek o şeyler çıkmayabilir. O yüzden dolayı yani YouTube telif haklarından yararlanıp bir şey yapmayalım yani. Evet, şimdi diyeceğim şeyler şunlar. Ee, bugün işte yaka mikrofonu daha almadım. Kusura bakmayın. Bu mikrofonumu kullanıyorum. yirmi dokuz Ekim'i de anıyorum. Anmak istiyorum. Bir Atatürkçü olarak ismim Mustafa zaten Bozbeyli. Ee, hem de dini, dini bilgilerden bahsediyorum. Kusura bakmayın. Yani dini de bir insanım. Yani Atatürk'ün de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani Osmanlıca bildiğini, Osmanlıca bilip Kur'an okuduğunu, Osmanlıca zamanında Kur'an okunabildiğini, yani hiç olmazsa Osmanlıca bilmesi bile yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani e, o tür bir insan değilim yani, o karakterde bir insan değilim yani, Atatürkçü bir insanım. Yani e, hani ters kavramlı bir insan değilim yani, o tür hayalimde geliştirdiğim e, ters kavramlı bir insan değilim. Yani o tür bir hareketlerde de bulunmak istemem. E, Atatürkçü bir insanım. E, ayrıca devlet memuru çocuğuyum. Yani e, yirmi dokuz Ekim'i kutlamak isterim. Her zaman kutlarım. Yani e, geçen bayramı unuttum. Kusura bakmayın, unutmadım da vaktim olmadı mı? Artık bir şeyler oldu yani. Daha sonra hatırladığım kadarıyla. Yani, e, yani bu şekilde devam edelim diyorum. Onun haricinde e, yaka mikrofonu alacağım yani. Yaka mikrofonu alacağım. Unutmayın. Yaka mikrofonu neden alacağımı da biliyorum. Sesim az geliyor. Sesim az geldiği için yaka mikrofonu alacağım. Beni dinleyin inşallah. Geçmişten bugün anlattığımız kadar on bin tane videom var. Pardon, on dört bin tane, on dört bin dört yüz tane videom var. on dört bin beş yüz tane diyelim. Yaklaşık on dört, on dört bin beş yüz tane videom var. Pardon, on dört bin beş yüz tane izleyenim var. Videom yüz yirmi bir ya da yüz yirmi iki tane. Ee, her birini yüz, yüz, yüz elli kişi izleyen videolarım var. Ee, yaklaşık olarak e, dört bin tanesi böyle izlenen, yani yüz kişi falan izlemiş. yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, kırk, yirmi böyle izlenen videolarım da var. Allah izin verirse milletvekilliğine aday adayım. Yani bunlardan geçmişten günümüze bahsediyoruz. Yani bize bir geçmişimize gidelim gelelim. Her zaman e, yani e, analım yani analım. Bugün de anma günü. Anma günü. Yani bize de anmak düşüyor. Biz de geçmişimizi anacağız inşallah. Ya bugün Cumhuriyet Bayramı'nı anmamız daha iyi, güzel bir şey. Ama e, anabildiğimiz kadar anarız inşallah. Onu da başka bir videomuzda anarım. Yani böyle videolar düşünüyorum ama çekiniyorum yapmaya. Herkes aynı videoları yapıyor mudur acaba diye. Altına yorum yapabilirsiniz yapmamı istiyorsanız. Yani e, Atatürk'ü anma videoları. Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim'de ne yaptığını zaten e, yani e, nasıl bir gün karşıladığını. Yani Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim'de nasıl olduğunu merak ediyorum ama bulabilir miyim bilmiyorum böyle bir şey. Onun haricinde e, Atatürk'ü anma videolarından bahsettik zaten. Atatürk'ü anacağız dedik. yirmi dokuz Ekim bugün dedik. Cumartesi günü. Cumartesi gününe denk geldi. Anlık hareketler videomdan bahsedeyim. Anlık hareketler videomu on bin kişi, on bin dört yüz kişi falan izledi. Yani bu senenin sonunda on bir bin kişiyi bulur diye düşünüyorum. Siz de izleyin, abone olun inşallah. Ee, hani bilgilendirme adına güzel bir şey. Onun haricinde ee, yani diyeceğim şeyler ee, yani anlık hareketler videomdan bahsettik. Anlık hareketler yani şunun mesela bir kolu kımıldatırken yani e, hastaysak hastaya göre, sabitsek sabite göre yani. Anlık bir hareket yaptığımız zaman yani bu kolu kırabiliriz değil mi? Kırabiliriz çok ani bir hareket yaptığımız zaman. Yani mesela çok ani kaldırmalar yaptığımız zaman ya da çok ani bir yere bir çarptığımız zaman. Ama hafif çarptığımız zaman yani ani olmadığı zaman ya da e, an, e, daha doğrusu yani hızlı hareket yapmadığımız zaman, yavaş hareket yaptığımız zaman bu kola zarar vermeyiz değil mi? Bu tür bir şeyden bahsediyor. Ama esas amacı cam kırılması. Anlık hareketlere cam kırılması.
Yani ani bir harekette cam kırılabiliyor. Yani e, soğuktan sıcağa geçerken cam çat diye kırılıyor. Çat diye kırılırken yani burada ani hareketlerden bahsediyor. Yani soğuktan sıcağa aniden soğuktan sıcağa geçilmeyeceğinden bahsediyor. Yani bu güzel bir şey olduğunu söylüyor. Aniden soğuktan sıcağa geçerken demir genleşmesi de oluyor. Bunlardan da bahsettim daha doğrusu. Ama pek izleyenim olmadı. İzlersiniz inşallah düşünüyorum. Gözlüğümü çıkarayım. Onun haricinde ajansa gidiyorum. Ajansa oyunlardan bahsediyorum. Oyunlara, oyuna, e, ajansa dizi çekimlerinden gidiyorum. Tabi bahsedebildiğim kadar bahsettim. Yani izliyorsunuz. Allah razı olsun. İzlemeye çalışıyorsunuz. Telif haklarına giriyor. Telif haklarına yakalandığım zaman da ihtar alıyorum. Kusura bakmayın. Yani kendi videolarım oldu olsa başkasının satılmış bir video olarak görünüyor. E, ajansımda izin istemiştim. Atabilirsin demişti ama e, gene de bazen telif haklarına düşüyor yani. Başka yapacağım bir şey yok diyor. Yani yardımcı olacağım bir şey yok diyor. Yani bu şekilde konuşuyoruz. Başka ajanslara da kaydolmak istemiyorum. Yani sözleşmeleri ağır. Çünkü başka yere çıkartmak istemiyorum. Yani başka yere çıkartmak istemedikleri için ben de e, yani ajans oyuncular olarak kabul ederlerse izleyen oyuncu olarak başvurabilirler. Ajans olarak oyuncu olarak başvurabilirler. Kast ajanslarından bahsediyorum. Ee, yani e, başka ne diyeyim? Sinema oyunculuğunda da oynamak e, için şeylerim çıktı mesela. Onlar da giden e, giden olmadı geri. Geri iptal oldu. Yani e, isim vermeyeyim. İsim vermeme gerek yok. Ee, bir film, yani eski anan bir film ne, e, çağırdılar. Orada çıkacaktım ama e, olmadı. Olmamasının sebebini de bilmiyorum. Neden olmadı? Yani iptal oldu yani. Film iptal oldu. Film yok yani. Projede böyle bir filmde görünmedi. Yani e, set iptal oldu yani daha doğrusu. Yani ondan dolayı onu biliyorum. Set iptal oldu. Set iptal olduğu için olmadı. Yani film oyuncusu da olabilirim yani. Ee, onun haricinde reklam bu reklam filmleri var. Ee, reklam filmleri var. Genelde onlara set iptal oldu yani. Set iptal olduğu için olmadı. Yani ajansım çağırmaya çalışıyor genellikle. Güzel gözle bakıyor. Onun haricinde yani bu tür şeylerden bahsedeyim. Kusura bakmayın esnedim. Bu video çekerken genellikle esneme geliyor yani. Neden geldiğini bilmiyorum ama sanki bir çocuk gibi esneme geliyor. İşte fazla hayatımdan bahsetmiyorum. İşte e, yemek yiyeceklerimden, yemek yediğimden falan. Hani işimden bahsediyorum. İşi, işi olanaklarını. elli yüz kişi izliyor. Mesela gece işte saat ikide ayrıldığımdan bahsetmiştim. yüz kişiye yakın izlemişler. Çok şükür şu an Allah razı olsun. Gece işte yani bir kimse de bir şey yazmamış ama gece ikide işten çıkarılmıştım. Yani ondan yüzden dolayı. Gideceğim iş yerlerini nasıl anlaşıyorum onu anlatmadım. Anlatayım. Gideceğim iş yerlerine telefon ediyorum. Gel bir görüşelim diyorlar. Gör-, görüşü ben de görüşmek isterseniz WhatsApp'tan görüşelim diyorum.
Genellikle kabul etmiyorlar. Daha sonra işleri varsa, işleri acele ise, işleri iş imkanı varsa arayıp çağırıyorlar. Yani bu iki kere oldu böyle bu olay başıma. Geri sonra çıkarıyorlar yani. Ee, tabii doğal bir şey mi? Bilmiyorum doğal bir şey mi. Yani elinden gelen bu, yapacak bir şey yok. Zaten çoğu da böyledir diye düşünüyorum yani. İşi, işe gidip beni göreceklermiş, ondan sonra alacaklarmış yani. Böyle düşünüyorlar. Tabii kimse kınayamam ama yani bana göre ters bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela ben garsonluk yapıyorum. Garsonluk yani garsonluk yaparken her zaman garsonluk yapmıyorum da yani garsonluk olunca yapıyorum. Kimse bana gelip bakayım iyi misin, kötü müsün? Hani günlük garsonluk yapıyorum ya düğünlerde falan. Böyle bir şey demiyor. Arkadaş ortamımız olduğu için mi artık bilmiyorum hani e, yoksa yani düğün sahibi salonu mesela çağırıp bize artık bir gelip bir bakayım, gelin bir tanışalım, ondan sonra ziyaret edelim, iyi misiniz kötü müsünüz demiyor yani, gelip başlıyoruz. Yani hamba tuttuğunuz zaman böyle yani. Gelip işine gelirse çalış, işine gelmezse çalış bir olay yok. Ama işte insanlar değiş yani e, artık insanlar yani e, umursamıyor diyelim yani. Bir yol parası olmuş yirmi milyon. Akşama kadar benim telefon ettiğim kişi sayısı en az on kişiyi geçiyor yani. iki yüz milyon harcarım ben yol parası versem. O kadar kişiye gidip gelsem. iki yüz milyon harcarım. Hangisi kabul edecek, hangisi kabul etmeyecek de bir de onun içinden çıkamayacağım yani. iki yüz milyon harcadığım bir şey değil. Bir de kabul edilmemelik var. Yani e, genellikle hepsi Yeni Mahalle tarafında. Yani Ost, Yeni Mahalle, Ostim bizim burası şey Sanayi Caddesi. Yani bu arada e, yirmi dokuz Ekim'de andığımız için böyle e, şeylerden bahsediyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum. Şarkı dinletmek isterdim gerçekten, bir şarkı dinleyelim. Yani e, ama nasip o değil. Yani YouTube'da nasip olmayacak ama TikTok'ta dinleriz inşallah. TikTok izleyicilerim de var benim. TikTok'ta da izliyorlar. Instagram'da da izliyorlar. Peki e, TikTok daha çok izleniyor. Yani beş yüz kişi falan izliyor bir videomu. yedi gün duruyor bir videoda. Yani beş yüz, bin, bin kişi falan izliyor yani. Yani e, yaklaşık olarak orada vardır. üç bin izleyicim falan vardır. Çok uzun zaman olmadı açalı. Belki üç ay falan olmuştur. Yani e, diyeceğim şey şu. Mustafa Bozbeyli kanalına abone olun, üye olun diyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Tekrar tekrar andık, anacağız. Sıkılmayalım, sıkın, kimseye de sıkmayalım. Onun haricinde yani e, Cumhuriyet, Cumhuriyeti andık. Cumhuriyet'in başındakileri anmadık ama onlara da bu Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum. E, görevi başında olanlara, Cumhuriyet'in başında olanlara, hükümete Cumhuriyet'ini kutluyorum. Cumhuriyet Bayramı kutluyorum. Ee, onun haricinde diyeceğim, yorum yapacak bir şeyim yok. Fazla kimselerden yorum yapmak istemiyorum. Çenem sıkı bağlıdır yani. Hmm, kimseyi anma ve anma yapmak istemiyorum. Onun haricinde Teşekkür ediyorum beni izleyenler için. Buradan başka Roko diye izleyicim var. Roko diye izleyicime de teşekkür ediyorum. Bana altına yorumlar yapıyor. Yorumlar yaptığı için de teşekkür ederim. Çok içtenlikle yorumlar yapıyor. Ee, Roko diye izleyicime teşekkür ederim. Buradan Önder'e de teşekkür ediyorum. Beni izlediği için, altına yorumlar yaptığı için. Arkadaşım o da. Arkadaş olarak yorumlar yapıyor. Ee, diğer izleyicilerim yorumlar yapmışlar ama onlar arkadaşlarım olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaş sormadım kendilerine de, arkadaşımdır kesin. Onlara haber vermiştim yani izleyin diye. Böyle videolarımı izleyin diye atıyorum bazen WhatsApp'ta. Güzel oluyor. Ezan okunuyor, kusura bakmayın. Aziz Allah diyeyim. Ee, onun haricinde dini şeylerden bahsetmek istiyorum yani dini olarak. Bu arada ezan okunuyor. Ezan okunurken dini şeylerden bahsetmek günah değildir herhalde. Vaaz veriyor. Hocalar da vaaz veriyor içeride yani. Biz dini şeylere geçelim bu arada. Tabi dinleyebilsek daha güzel olur ama yani hem dinleyip hem şey yapalım olmazsa. Ee, yani şöyle söyleyeyim, e, Allah kabul etsin namazlarını diyorum. Ben namaz kılmayı çok istiyorum. Çok da kılardım yani, önceden kılardım. Kılardım ama Ankara'ya geldik geldik kılamıyorum nedense. Yani e, bir türlü engeller çıkıyor. Namaza başlattıktan sonra bir tür vakitleri kaçırıyorum. Vakitleri tutturamıyorum. O zaman yani periyot halinde yani tam zamanda kılmayı istiyorum daha doğrusu. Tam zamanda kılmayı istediğim için bilmiyorum. Yani periyotlara uyamıyorum. Onun haricinde. Tabii kılmak isterim. Namaz kılmak iyi bir şey. Onun haricinde duada, dualı olarak yani e, bu anlık hareketlerinden bahsetmek istiyorum ama dualı olarak da yani e, beni yanlış anlayabilirler yani. O yüzden dolayı şey çekiniyorum yani. E, zaten bunu hazırlayan kişi Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Yani e, burada yani e, sıcaktan soğuğa nasıl geçildiğini de anlatmıştır yani mümkün mesafede. Tabii onu bulmak var o içinde yani e, yani e, yani kaynar suyun dökülmeyeceği gibi falan hani anlatılabilir. Yani ona haricinde değişik bir şekilde anlatılmıştır ama diyeceğim şey şu yani. Bu başkasının görüşleri içinden alınmış bir görüş gibi de olabilir dua. Ama kendi görüşlerimden yani bahsettiğim zaman da yani e, yani daha henüz yani kelimeleri üst üste koyup yakıştıramadım. Yani emin olun başka şeylerden bahsetmek istiyorum. Bildiğim hani bildiğim e, bildiğiniz üzere başka şeylerden bahsetmek istiyorum. E, olur inşallah onlardan da bahsederim. Yani izleyin. İzlemeye devam edin. Videolarımı kaçırmayın diyorum. Bugünlük bu kadar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan bahsetmek için açtık. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve geçmişten günümüze diye videonun ismini koyalım. Diğer videolarımda izleyin. Demir genleşmesi, T F S F, anlık hareketlerde olan depremler, anlık hareketler yani bu depremlerden bahsediyor, anlık hareketler.
Sığ depremler, bu seslerden bahsediyor. Sesler, çıkan seslerden, psikolojiyi nasıl bozduğundan. Yani e, ses kayıtlarından bahsediyor. Ses kayıtlarını nerede yapabileceğini, nerede yapamayacağını. Onun haricinde yani her şeyden bahsetmek isterim. Kusura bakmayın ama e, yani e, siz de izleyin diyorum yani. Beni izledi, izledikçe benim video yapasım geliyor. Yani gezdiğim yerlerde görmek isterim ama defter devlet memuru kaynıyor bildiğiniz üzere. Başımıza bir iş açmayalım inşallah. Durağan olarak çekeceğim bu videoyu burada. Ama yurt dışındaki kanunları nasıl bilmiyorum ama o yurt dışındakileri izliyorum. Yani yurt dışı çekilen videoları izliyorum. Onlar güzel çekiyorlar yani. Ben de yurt dışında olmak istiyorum bu yüzden dolayı bir, bir yönden de. Yani insanların üzerine kamera çeviriyor, insanlara hiçbir şey demiyor mesela. Bizim burada yapsan yok ben devlet memuruyum diye çıkıyorlar yani, konuşuyorlar. Yani ne alakası var, senin devlet memurusun, ben seni mi çekiyorum yani? Ya da senin yaptığın şeyi mi çekiyorum diyeceğim ama olmuyor yani. Olan kural bu yani, yapacak bir şey yok. Yani bu biraz e, kurallara karşı gelmek gibi bir şey oluyor yani. Benim yanlış konuştuğumu siz umursamayın inşallah. Yani e, şimdi kapalı alanda, toplumsal alanda çekilebilir diye düşünüyorum yani. Topluma açık alanlarda olabilir belki. Hani e, yani Göksu'yu çektim. Göksu'yu çekerken başıma gelmedik olaylar kalmadı mesela. Göksu Parkı'nı çektim. İnanır mısınız? Başıma gelmedik olay kalmadı. Anlatmadım da yani. Anlatmak da istemedim. Daha da anlatmak istemiyorum yani. Yani, yani şimdi anlatsam devlet memuruyla karşı karşıya geldik. Bizi çekmeyin diyorlar. Bizi çekmedik. Çekmek istemedik. İsim vermedik konuşuyoruz. Yani e, burada devlet memurlarını çekmenin yasak olduğunu biliyoruz. Ama toplumsal bir yerde yaşıyorsunuz. Toplumsal, topluma açık bir alanda yaşıyorsunuz. Yani burada her şey olabilir. Yani e, olduğu zaman da hoş karşılamak gerektiğini diye düşünüyorum. Ama nedense böyle hoş karşılanmıyoruz yani. Yani kimsenin de ismini falan da bilmiyoruz gerçi de. İşte yani hava atıyorlar biraz da insanlar. Yani meslekleriyle hava atıyorlar yani. Mesleklerini ön plana çıkarıp hava atmayı seviyorlar yani. Yani e, kibirlilik yapıyorlar bence. Yani yani şimdi e, o zaman sokağa çıkmayacaksın değil mi? Yani toplumsal alana girmeyeceksin yani. Toplumsal alanda da başına gelen şeyleri karşılayacaksın yani. Bunun cevabını da verebilirsin yani. E, toplumsal bir alana girdim. Toplum alanında giriyorum. Dizi film de çekilebilir değil mi? Toplumsal alanda yani bunlar hoş karşılanabilir. Toplumsal alana giriyorsun yani. Burası toplum alanını içeriyor. Toplumsal alandasın. Toplumsal alanın içerisinde kamera da olabilir. Başka bir şey de olabilir.
Ya diyeceklerim bunlardan ibaret. Teşekkür ederim yani. Yani kanunen nakavt etmek böyle bir şey de biliyorum da sinirlendiriyor ya. Ben böyle şeylere gelmiyorum, kusura bakmayın. Allah yani başımıza getirmesin. Onun için bu alanda çekmek daha iyi yani. Ee, hani kimseye kibir gönül olmasın. Bu alanda çekiyoruz zaten şu anda, bu alanda çekiyoruz da. Allah'ım bizi korusun ya Rabbim diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. Sinirlenmeyelim, boş verin. Neyse, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Allah diğer gün, diğer yıllara da nasip eylesin inşallah. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yani bu alanda Atatürk anmaya gideceğim. Yani bu alanda şu anda mesela gidip Anıtkabir'i ziyaret etmeye gideceğim. Ziyaret etmeye giderken yani e, kaçınıyorum yani. Devlet memuruyla karşılaşırsak ne yapacağız acaba? Yani bu kanunu değiştirmesi lazım değil mi ülkemizin olarak? Her şey YouTube'a bağlandı, her şey şey oldu. Yani e, bence yani ben bu alanda milletvekili aday adaylarımı koyduğum anda da bunu değiştireceğimi diye düşünüyorum yani.